Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımda ilk defa sizlerle beraber hileli Brawl Stars oynayacağız. Ya işin garip tarafı ne biliyor musun? Bu oyuna bile Brawl Stars hilesini getirmişler. Daha önceden bunu indirmiştim. Yani böyle bir şey olduğunu biliyordum. Clash Royale'de, yani Clash of Clans'ta, pardon Clash of Clans'ta o var mıydı bilmiyorum da. Duydum galiba. Clash Royale'de vardı böyle bir şey. Evet, hilelisi vardı ama Brawl Stars'ta böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. İlk defa sizlerle beraber oynayacağım. Farklı skinleri ilk defa görüyorum. Yani daha önceden çok oyunun başında değildim. Yani ilk skinleri bilmiyorum. Ondan dolayı eğer indirme linkini aşağı koyacağım. Unutmazsam demeyeceğim. Unutmuyorum zaten bunları. Sadece indirme linkini bulmam gerekiyor. Bulurum herhalde. Şimdi arkadaşlar oyunu bu uygulamayı indirdiğinizde herhangi bir virüstür falan filan yok. Bunun için aklınızda bir sıkıntı olmasın. Aklınızda bir sıkıntı olmasın yani. Ben kullanıyorsam yani bir sıkıntı yok. Herhangi bir giriş hakkı da vermiyor. Burada unlock all the brawlers yani kilidini karakterlerini açıyorsunuz. Burada da upgrade yazıyor. Yani yükseltilmiş olarak. Siz ekstra bir para ücreti ya da bir coins falan vermeden onların 10 seviye veya bütün yıldız güçlerin açılmış anlamına geliyor. Bu elmas 1'e bastığınızda mesela oyundan atacak. Giriş yapılmadı diyor. Aslında yapılıyor. All Brawlers unlocked, yani kilitleri açıldı bütün hepsini diyor. Diğerine bastığımızda da bakın, diğerine de basalım. Bu da All Brawlers'ta upgrade yapıyor. Yani bütün karakterlerin seviyesi Dynamike'ın az önce seviyesi 1 iken şu anda 10 seviye oldu. Yani yıldız güçlerin hepsi açıldı. Ekstra mega kutu falan tarzında bir şey açmak istersen de full para çıkıyor. Başka bir şey çıkıyor yok. Buradan paranı artırabilirsin yani. Bakın kupaları tamamen düşük. Şuradan bakıyorum. Amber, ben Amber'la oynamak istiyorum. Kendi karakterlerime de keşke Amber gelse. Çok sevinirim ya. Ya da Sukuk. Sukuk. Ya abi bizim Türk insanı bu karakterin adı Sukuk ama çok kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Ama sokuk diyorlar yani. Kaba tabiriyle sukuk demiyorlar. Yani sukuk yabancı işte. Bizim Türk insanı sokuk diyor bu karaktere. <laughs> Ben sukuk diyorum. Ben sukuk diyorum. Daha düzgün, daha samimi, düzgün gelsin. Griff diye bir karakter geldi. Yeni, bilmiyorum nasıl şey olduğunu. Aslında baktım yani. Bir kart falan atıyorum. Şöyle bir şey. Ha, şimdi burada farklı olan ne geldi biliyor musunuz aklıma? Burada bazı karakterlerin 3 tane yıldız gücü var. Ve bunların yıldız güçlerin 3 tane olmasının sebebi, yani olmasının sebebi demeyeyim de. Mesela Ball karakteri, tamam mı? Ball'un gerçek bizim oynadığımız aynı zamanda bütün skinleri var. Şunu Oha. Şaşırdığım anlar olmasına rağmen karşıya bunları hiç görmedim ben. Ya balon altını görmüş olabilirim belki, bilmiyorum. Değişik rozetleri de var. Ha, burada bütün hepsinin rozetleri var. Evet, rozetlere de bakabiliriz. Şey diyordum, yıldız gücünden bahsediyordum. Bakın şimdi gerçek oyunda bizim asıl oynadığımız, yani kupa kastığımız karakterleri falan, o oyunda yıldız gücü 2 tane var. Ama burada 3 tane var. Şimdi benim düşünceme göre pardon, mesela gerçek oyunda ne var? Balon %60 sağlığında dostum, hızı 2 katına çıkıyor. Okey. Bir de kabadayı var, tamam. Ama kum taşı diye bir özellik yok. Neymiş bu? Senle geri püskürtülmez, yavaşlamaz ve sersemlemez. Şimdi mesela bu gerçek oyunda yok. Kum taşı tarzında bir seçenek yok. Başka ne gösterebilirim? Bir Dynamike mi vardı ya da bir dakika. Bu var zaten. Dynamike, pardon Nita. Ne Dynamike ya, kafayı yedim. Bir dakika. Colt'un 3 tane şey var. Yelek koltuğu aldığında 2000 hasardan korur. Colt senin de can yeleğini yeniler. Sağa da görünür. Bu aslında Bibi'nin yıldız gücünü buraya vermişler gibi geliyor bana. Yani şunu söyleyeceğim. Bizim ana oyunda oynadığımız karakterlerin bazıları 2 yıldız gücünde. Ama burada bazı karakterlerin, o oynadığımız karakterin yıldız gücü 3 gücünde. Yani anladığım kadarıyla bence gelecekte güncellemelerle o mesela burada El Primo nasıl 3 yıldız gücü varsa gelecek seferde mesela o 3 yıldız gücüne geleceğini düşünüyorum ben. Aynı zamanda aksesuar olarak da öyle oluyor. Bu neymiş? El Primo'nun süper özelliği dolduğunda ekstra sağlık kullanımı dolar. Maksimum sağlıyor. Şimdi bir tane karakter alalım. Onunla oynayalım ve aynı zamanda onun yıldız gücü normal bizim oyunumuzda olmasın. Yani biz garip bir karakter, yani farklı bir özellik öğrenelim. Piper mükemmel. Tamam, bu var zaten. Hızlı bir saldırısı. Piper süper saldırısı kullandığında çalılarda saklanan düşmanları görür. Nasıl yani? Ha, böyle bir şey yok galiba. Bak bunu kullanmak isterim. Piper süper saldırısı kullandığında, yani şemsiyesini açıp yukarı çıktığında ve bombaları aşağı bıraktığında saklanan, yani onun dışında çalılarda saklanan düşmanları görürmüş. Aa bak. Belki şöyle de olabilir. Bunları bir içerik üreticisi kodu, yani içerik üreticisi kodu Brawl Stars'larda alan oyuncular böyle bir aksesuar gelsin diye bu hileli modda bunu uyguluyor. Supercell'in geliştiricileri de bunun farkındadır, illa böyle bir mod olduğunu farkındadır. Onlar da bunlardan değinerek, yani bakarak Biz nasıl bir aksesuar ya da nasıl bir yıldız gücü getirsek diye oyuna bir eklenti, yani buradan bir varsayım çıkabilir. Belki bunu bir iki ay sonra nokta aksesuarını, ya pardon yıldız gücünü göreceğiz. Ya demek istediğimi anlamışsınız. Yani buradan yola çıkarak bizim oyunumuza aksesuardır, yıldız gücüdür, karakter kıyafetidir falan filan o tarz şeyleri getirdiğini düşünüyorum. Bunu mesela merak ediyorum. Aslında mantık olarak güzel bir şey. Çünkü bak yukarı çıkıyorsun, şemsiye açıyorsun. Kuş bakışı olarak yukarısını görüyorsun. Yani çalılarda saklanan bir insan olsa da görebiliyorsun. Aslında mantıklı bir şey ha. Ya bunu kesin bir içerik yöneticisi falan yapıyordur. Tamam, onu seçtim. Bir de güzel bir kostüm yapalım.
Come get it.
Altın varmış.
Come get it.
Yok, çok bunu beğenmiyorum ya.
Come get it.
Altın alalım mı?
I'm sugar and spice.
Altın.
Give me some sugar.
Bu da bu. Tamam, çok güzel.
Bless your heart.
Bu nasıl abi?
This ain't my first rodeo.
Altın alsam benim aslında çok olmuş kanka. Altın alınca Rolex'e benzedi ya.
Give me some sugar.
<laughs> Güzel alayım ondan dolayı. Güzel bir
Stick a fork in me.
bunları. Tamam, yeter. Search yapalım.
Sugar and spice.
Ne yapabilirim abi? Bu çalılı bir yer arıyorum. Mesela mantıklı geldi. Bu da fena değil. Bu da fena değil. Hangisini yapsak? Bu da kupayı koruymuş. Bunu alalım. Savaş topunu seçelim. Aynen, savaş topuna bir girelim. Önceden 20 saniye veriyordu. 20 saniye bittikten sonra maça giriyorduk. Şimdi 20 saniye yok Allah'a şükür. Çünkü 20 saniye, pardon şunu azıcık kısacağım. Benim sesim gelmiyor. 20 saniye. Aa, şuradaki internet işareti mi o? Ne öyle değişik bir şey anlayamadım. Daha önceden yoktu öyle. 20 saniye bitiyordu. 20 saniye bitmesine rağmen şansa vurdum. Abi bir konuşturmadınız be. 20 saniye bitiyordu. Bittikten sonra... Ah be. Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Bir kapı çaldı maalesef. Ya bir söylettirmediler. En iyisi lobiye döndüm arkadaşlar. Çünkü kapı çaldı geldim falan filan. Neyse. Yaklaşık daha önceki versiyonlarda 20 saniye indikten sonra, sıfıra indikten sonra bazen alıyor, bazen almıyor. Bazen bağlantınız kesildi diyor. Bazen sunucu dolu diyor. Böyle hatalar oluyordu. Ama şimdi böyle bir şey olmuyor. Şimdi şu nokta işine bir bakalım bakalım. Gerçekten mantıklı bir şekilde aslında yukarı şemsiye açtığında, şimdi yukarıdan yukarı çıktığın zaman herkesi görüyor modunda oluyorsun. Acaba gerçekten de öyle mi? Onu çok merak ediyorum. Ha, şurada bir aç. Aynen oluyor. Bak Mortis'i gördük mesela. Güzel bir yıldız gücü bu. İnşallah oyuna gelir ya. Beğendim yani. Aslında bir haritalara tekrar bir bakacağım. Çalı malı falan varsa eğer, yani çalısı bol varsa eğer onunla oynayayım. Ay o haritada oynayayım. Farklı bir yıldız güçlü arkadaş var mı? Ona bir bakalım. Ya bir tane Shelly'nin mi Colt'un mu bilmiyorum ama bir küçük ayılı bir şey vardı. Onu abi bakabileceğimiz bir şey yok mu? Eğer yoksa ben şeyi kullanmak istiyorum. Şu bende yok. Bunun hava desteği gelmiş. Çok güzel. Bunun aksesuarı geldiğini ben de oyunda bu karakter var ama aksesuarı bir türlü gelmedi bana. Merak ediyorum yani. Sesini de biraz açacağım. Abi meteoru bir dakika. Abi meteoru şey olarak ya, düşmanlar gözüktüğünde ateşliyor. Ha, bu şey gibi ya. El Primo'da var ya bir tane aksesuar. Aga bu ne atıyor? Yıldız mı atıyor böyle? Çok iğrenç yapmışlar yani. Köpek yıldız mı atar? Şuraya. Boom. O 7 tane meteor atanı atacağım ya. Çalıştırmak istiyorum onu. Çok merak ettim. Dayı öldün oradasın. Onların tam olduğu yere saldırı. Ha, hava saldırısı. Fortnite'da vardı be. Fortnite'da da 3 aydır oynamıyoruz neredeyse. 3 ay mı? 4 aydır demek lazım aslında. O konuya da çözüm getireceğim ya, sakin. Abi şuraya geldi bu. Geldi vatandaş. Öldüm, ölmedi. Aa ölmedim abi. Bunların kafasına meteor düşürmek istiyorum. Çok hızlı geliyor. Çok güzel geliyor. Diğer abi basma. Ha iyi. Aa iki tane şey varmış. Ben basmadım çünkü ondan. Oraya aynen. Açılsın orası diyecektim. Aa duvarları kırmıyormuş. Ben duvarları kırıyor sandım. Yoksa kırıyor da bizim mi haberimiz yok? Bilmiyorum. Burayı kim kırdı? Ben tam bilmiyorum. Duvara. Yok bu kırıyor. Bu eyvallah bu kırıyor ama diğeri kırmıyor. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Dediğim gibi genel olarak hileli Brawl Stars açıklama linkini koyacağım. Reklam geç tarzında bir şey var mıdır onu bilmiyorum. Zaten reklam geç tarzında oi.com diye bir şey var. Onu bir kere reklam geç yapıyorsunuz. Bir kere geri yapıyorsunuz. Sonra siteye direkt giriyor. Veya direkt indirme linkini koyarım ben. Sizin için daha kolay olması için bakarım. Zaten ikisi de kolay da. Dediğim gibi bu video bu kadar olsun. Değişik, güzel bir hileli ama hilesiz halini daha çok seviyorum ben tabi. Hileli de bir amacın yok. Giriyorsun çıkıyorsun. Eğlencesi tam olarak yok. Ha böyle aksesuar falan deneyeceksen ya yeni karakter geldiyse ha bakayım nasıl merak ettim falan tarzında bir şey söylüyorsan kullanabilecek, denenebilecek bir şey. Mesela ben Colot'un Colt mu? Yok Colt değil, Colot'tu galiba. Tam adını söyleyemiyorum. Yani tam hatırlayamıyorum. Şimdi o karakter mesela oyuna gelmemişti. Buraya gelmişti. Ben onun erken erişimde buradan videosunu çekmiştim. Bence bu uygulamayı telefonunuza indirin. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız erken erişimde karakterler önce geliyor buraya. Oyundan önce. Ondan dolayı hızlıca videosunu çekebilirsiniz. Hem sizin için daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.